Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kedâbe âli firavune vellezîne min qablihim kezzebû bi âyâti rabbihim feahleknâhum bizunûbihim ve agraknâ âle firavun ve kullun kânû zâlimîn. İnne şerred devâbbi indellâhillezîne keferû fehum lâ yu'minûn. Sadakallâhul azîm. Aziz müminler, Allahu Teala aynı ayete benzer bir ayeti kerimeyi dün işlediğimiz dersimizde bize haber vermişti. Kedebe li Firavun diyerek. Yine dün Allahu Teala Firavun ailesini örnek vermiş ve onların inkar ettiklerini, dolayısıyla günahkar olduklarını ve sonunda da helak edildiklerini haber vermişti. İnsanlığın da bu hataya düştüğünde başına gelecek sonun habercisi olduğunu Rabbimiz bize bildirmişti. Bugün okuduğumuz ayeti kerimede de Allahu Teala yine Firavun ailesini bize haber veriyor. Kedebe li firavune vellezine min qablihim. Ondan öncekiler için de geçerliydi bu kanun, bu kural diyor Rabbimiz. Firavun'u önümüze koyuyor. Demek ki bizim bilmediğimiz Firavundan önce yaşamış topluluklarda da Allahu Teala bu kuralı uygulamış. Onlar da helak edilmiş ama Rabbimiz bize bazılarını haber vermiş, bazılarını haber vermemiş. Kezzebû bi âyâti rabbihim. Dünkü okuduğumuz ayetinde keferû diyordu Rabbimiz. İnkar ettiler, yok saydılar. Musa Aleyhisselam'ı, onun mucizelerini bile bile onun Allahu Teala'nın gönderdiği peygamber olduğunu bildikleri halde inkar ettiler. Burada da yalanladılar diyor aziz müminler. Biliyorsunuz inkarla yalanlamak aynı şey değil. Arka tarafta birleşiyorlar da görüntüde ilk etapta inkar dediğimiz zaman kim gelir aklımıza? Ateistler gelir. İnkar ediyorlar, yok diyorlar. Ama yalanlamak işte bu içerisinde doğrulamanın da olabileceği bir eylemdir. Nasıl olur? Birisi bize bir şeyler söyler, doğru olduğunu biliriz ama işimize gelmez. Yalan deriz, yalan söylüyor deriz. Bu yalanlamaktır. İşte bugün biz Müslümanların düştüğü hata da burada. Biz inkar etmiyoruz. Müslümanlar olarak Allah'ı inkar etmiyoruz. Kur'an'ı inkar etmiyoruz. Ama sanki doğru söylenmiyormuş gibi muamele ediyoruz. Kezzebû bi âyâtinâ. Ve Rabbimiz inkar edenlerin helakını haber verdiği dün okuduğumuz ayette burada da yalanlayanların da helak edileceğini haber veriyor. Sonuçta iki taraf da cehenneme gidecek. Yok diyenler de cehenneme gidecek. Var ama doğru değil diyenler de cehenneme gidecek. Doğru değilmiş gibi hareket edenler. Şimdi daha önceki verdiğim bir örneği vereyim değil mi? Bir ateist yanında 3 tane de ben Müslümanım diyenlerle oturuyorlar.
Dört kişi oturuyorlar, içlerinden birisi aşikar ateist, kafir yani. Üçü biz Müslümanız diyen insanlar. Bu arada ezan okunuyor. Ateist diğerlerine soruyor. Bu neyin nesi? Bu okunan ezan nedir? Davettir değil mi? Çağrıdır. Kime? Müslümanlara gelin diyor. Biliyor ateist onun ne olduğunu. Ve karşısındakine diyor ki, siz de diyor aslında ateistsiniz de cesaret edip benim gibi bunu ilan edemiyorsunuz, söyleyemiyorsunuz diyor. Korkuyorsunuz insanlardan. Bakın aziz müminler, itaatsizlikte eşitler. Değil mi? İki tarafta itaat etmiyor Allahu Teala'ya. Ben Müslümanım diyen de namaz kılmıyor, ben ateistim diyen de kılmıyor. İşte arka tarafta birleşiyor demekteki maksadım buydu. Pratikte birleşiyorlar ama birisi yok diyor öyle bir şey, birisi var da yok diyor. Aslında var da diyor işime gelmiyor. Bu da yok manasına geliyor. Kezzebû bi âyâti rabbihim feahleknâhum bizunûbihim. Biz de onları diyor günahlarından dolayı helak ettik. Günahlarından dolayı burada aziz müminler bireysel işledikleri günahlar değil. Bir insanın kafir olması ona Allahü Teala'nın verdiği bir haktır. Tercihtir. Bir insan kafir olmayı tercih etmişse kafir olur. Bu onun ahirette çekeceği cezanın gerekçesidir. Dünyada bunların günahı işte Musa Aleyhisselam'a ve onunla beraber iman edenlere imanını yaşama hakkı tanımamalarıdır. Günah buradaki günah odur. Yoksa Firavun o güne kadar Firavun değil miydi? Firavun hanedanı o güne kadar kafir değil miydi? Evet kafirlerdi. Ancak Musa Aleyhisselam'a ve diğerlerine yaşama hakkı tanımadıkları için, imanlarını yaşama hakkı tanımadıkları için işte Rabbimiz günah diye buna diyor ve bu helak sebebidir diyor. Bakın zulüm ve kullun kânû zâlimîn. Hepsi onların zalimdi diyor. Zulüm helak sebebidir aziz müminler. Kafir olabilir bir insan. Allah yok diyebilir. O onun kendi tercihidir. Bu onun helakının da sebebi değildir. Rabbimiz ona bu hakkı vermiş. Kulum tercih senin demiş. Hristiyan mısın, Yahudi misin, kafir misin, istediğin ol. Ama aziz müminler, bir insan kafir olur da Müslümanları da küfre zorlarsa, Müslümanların da Müslümanlığı yaşamalarına müsaade etmezse, engel olursa işte bu helak sebebidir. Rabbimiz ona haber veriyor bize. فَأَهْلَكْنَاهُمْ بِذُنُوبِهِمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ. Biz onları batırdık.
Boğduk onları. Boğulmak aziz müminler, Allahü Teala özellikle kullanıyor boğulma kelimesini. İnsan boğulur. Azgınlıkta boğulur. Bollukta boğulur. Şımarıklıkta boğulur. Ahlaksızlıkta boğulur değil mi? Onlar denizde boğulmuşlar. Ki varlığın zirvesindeydiler. Gücün, kuvvetin zirvesindeydiler. İhtişamın zirvesindeydiler. Şan, şöhret ne varsa vardı Firavun hanedanında. Para, mal, mülk de dahil, güç, kuvvet de dahil her şeyleri vardı. Ama ne yaptılar? Boğuldular. Bu onlara kar değil, zarar verdi. Ve sonunda da gerçekten boğuldular. Bir insan işte dünyada manevi olarak boğulursa sonu Firavun gibi yine helak olur. Ve kullun kânû zâlimîn. Onların tamamı diyor Rabbimiz zalimler idi. Yani güneşi balçıkla sıvamaya çalışanlardı. Karanlığı, dünyayı karartmaya çalışanlardı. Bu manada aldığımızda bireysel olarak da alabiliriz. Bir insan kendi hayatını karartabilir. Kendi geleceğini karartabilir. Bunu biz kullanıyoruz. Geleceğini karartma diyoruz değil mi? Çocuğun geleceğini karartma, yakma diyerek bunu bireysel olarak da kullanıyoruz. Ama eğer biz Allahü Teala'nın aydınlık dediğine karanlık diyorsak, Rabbimizin karanlık dediğine aydınlık diyorsak işte biz zalim oluruz. Çelişmiş oluruz Yüce Allah'la. Zulüm hem toplumsal bir eylemdir hem bireysel bir eylemdir. İnsan tek başına da zalim olur. Zulmün kelime manası karanlıktır. Tercihlerimiz bizim ya ahiretimizi aydınlatır ya da karartır. İşte yaptığımız tercihler Allahü Teala'nın rızasına uygunsa işte biz o zaman aydınlığa doğru gidiyoruz demektir. Yok, Rabbimizle çelişiyorsak bireysel tercihlerimizde bilin ki biz zalimiz ve zulmü tercih etmişiz demektir. İşte Allahü Teala da örnek olarak Firavun'u önümüze koyuyor. Ey Müslüman, eğer firavunlaşırsan, yani karanlığı hayat tarzı haline getirirsen, karanlık nedir? Allah'ın yasakladığı şeylerdir. İnne şerrad devâbbi indellâhillezîne keferû fehum lâ yu'minûn. Allahü Teala yaşayanların en şerlileri. Bu cümle bize tanıdık geliyor değil mi? Çünkü bu surenin 22. ayetinde Allahü Teala bu başlangıçta bir ayet yine başlatmıştı. Değişiyordu sonu ama başlangıç aynıydı. İnne şerrad devâb, yaşayan canlıların, burada devâb kelimesi insanların dışındaki canlıları da kasteder. Yaşayan insanların en kötüleri değil, canlıların en kötüleri. Buraya biz hayvanları da dahil ediyoruz. Allahü Teala hayvanları da dahil ederek can olarak ve diyor ki en şerli canlılar şunlardır. İndallah, Allah katında. Ellezîne keferû fehum lâ yu'minûn.
Rabbimiz bir şeyi haber veriyor, bir de sonucunu bildiriyor. Haber verdiğine küfür. Küfürün iki açıklaması vardır. Bir, inkardır, ateizmdir. İki, nankörlüktür. Bu bize dönük tarafıdır. Fehum lâ yu'minûn. Onlar imana gelmezler, iman etmezler diyor. İşte aziz müminler. Ateistleri alalım bir kenara bırakalım, bizim işimiz olmaz onlarla. Bu ayet bize ne diyor dediğimiz zaman nankörlük penceresinden bakabiliriz. Nankörün iman edemeyeceğini Rabbimiz haber veriyor. Çünkü nankörlük nifağa açılan penceredir. O pencereyi açtığımız zaman nifak kokusu gelir bize. Allahu Teala da nifağın tadını alan diyor imana eremez. İman edemez. İşte bizi ilgilendiren tarafı burası aziz mümin. Ve canlıların diyor en kötüsü. Biz biliyoruz zaten değil mi? Ahiretteki cezası en ağır olanlar kimler olacak? Münafıklar. Rabbimiz bunu haber veriyor. İşte burada o nankörlük penceresini açanlar. Allah'ın verdiğine şükretmesi gerekirken nankörlük edenlerin iman edemeyeceğini haber veriyor Rabbimiz. Ve kıyamet günü de İsra suresi 97. ayetinde وَنَحْشُرُهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَلَى وُجُوهِهِمْ عُمْيًا وَبُكْمًا وَصُمًّا buyuruyor. Aynı kelimeleri bu surenin 22. ayetinde de duymuştuk. İnne şerrad devâbbi indallahi summul bukmul lezîne lâ ya'qilûn. Dünyada summun bükmün olanlar, la ya'qilûn olanlar, yani hakikate kör, hakikate sağır, dilsiz ve hakikat konusunda akılsız davrananlar, düşüncesiz davrananlar kıyamette de diyor Allahu Teala kör olacaklar. Ve nahşuruhum yevmel kıyame diyor. Kıyamet günü onları biz haşredeceğiz, yani dirilteceğiz. Nasıl? Ala vucuhihim.
25, 27, 28.
Yüzüstü. Yüzüstü aziz mümin. Demek ki kıyamet günü bazı insanlar ayakta olacak, bazı insanlar ayağa kalkamayacak, sürünecekler. Ala vucuhihim bu demek. Onlar yürüyemeyecekler, sürünecekler. Kör olarak, sağır olarak, dilsiz olarak sürünecekler.
25, 26, 27.
Niye? Çünkü dünyada bunu tercih etmişler. Defalarca dedik değil mi? Yiğit düştüğü yerden kalkar. Günah düşmektir. Günah işleyen bir insan hemen ne yapması lazım? Kalkıp o günahtan tövbe edip, Allah'tan özür dileyip istiğfar edip yürüyerek hayatına devam etmesi lazım. Ama yok, günahı sever de günahkar bir hayatı yaşamaya devam ederse bu sürünmektir aziz müminler. Dünyada sürünenler diyor ahirette de sürünecekler. Ayağa kaldırmayacağım ben onları diyor. وَنَحْشُرُهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَلَى وُجُوهِهِمْ. Yüzüstü sürünecekler.
Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya diyor değil mi Necip Fazıl merhum? Biz bugün Müslümanlar olarak ki Aliye İzzet Begoviç merhum, bilge adam ne diyordu? Savaş düşmana benzediğinde kaybedilir. Düşmanımıza benzediğimizde sürünmeye başladık demektir aziz mümin. Çünkü kafir sürünen insandır. Yürüyen insan değildir. Yüzüstü sürünen, Allah'a sırtını dönen, günahları bataklıkta debelenen insanlardır. Müslüman da bunu tercih ettiğinde, Müslüman da bunu taklit ettiğinde, işte o zaman dünyadaki tercihi zulümdür, bataklıktaki hayat tarzı ve ahiretteki yansıması da ayağa kalkamamak, görememek. Allah'ım ben dünyada görüyordum diyecekler. Rabbimiz de onlara siz gözünüze ihanet ettiniz. Dünyada hakkı göremediniz. Kulaklarınıza ihanet ettiniz, hakkı duymadınız, duymak istemediniz. Aklınıza ihanet ettiniz, hakkı düşünmediniz. Ve şimdi de yüzüstü sürünmek kaderleri olacak. Allah bizleri muhafaza eylesin aziz müminler. Rabbim bizleri nankörlük kapısını açmayanlardan eylesin. Yüce Allah bizleri verdiği nimetlerini hakkıyla şükredenlerden eylesin. Rabbimiz her bir nimeti görebilmeyi de nasip etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.